Merhaba arkadaşlar diyorum. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber e, Snake nokta i o'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün çok sevdiğim bir oyun oynayacağım. Sizler de videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyun e, ben, benim normalde yılanı tikim var biliyorsunuz. Ama bu e, böyle oyuncak şirin mirin bir şey olduğu için benim böyle bir şeylere korkum yok. Ama böyle şeylere daha çok korkum var. Arkadaşlar hemen başlayalım. Bu arada kardeşim de size selam versin.
Hepinize merhaba. Ay yanlış yere geldim.
Evet arkadaşlar yandık, sıra kardeşimde. Şimdi onu da oynamasını bekleyeceğim. Şu reklamları yalnız hiç sevmiyorum. Siz de sevmiyor musunuz?
Dur interneti kapatayım.
Aşağı kısma yazın. Hayır, interneti kapatma ablacığım. Oyun da gider. Gel. Arkadaşlar az önce duyduğunuz kardeşimi interneti kapatma fikri.
Hadi.
Ama maalesef interneti kapatınca oyun gidiyor. Şimdi oyuna başlayabilirsin.
Ama internet açıldığında reklam geliyor ya.
<laughs> Muhammed sen benden beter çıktın. Hemen oynamaya başlayalım. Ben hemen böyle oynayacağım. Vallahi hiç hiç öyle ee, kuyruğu falan uzat, yılanı falan büyüte hiç gerek yok. Baksanıza şuradaki şöyle şu sırada bile gözükmüyoruz. Yani o kadar beteriz. Hadi gidelim şu şeye. Kraliçeye gidelim. Bayan Kraliçe Morley. Kraliçenin yanına gidiyoruz. İstikamet yılanlar ağlarına söylüyorum.
Ay gide gide.
Kraliçenin yanı ama kraliçeye bak. Kraliçenin ismi Ami, Amy. Kraliçenin yalnız o şeyini gördünüz mü arkadaşlar? Kusura bakmayın. Şöyle, e, bu sefer reklamları kapatacağım sizin için. Söz. Hemen devam edelim. Aa, oradan git. Ay oradan git, oradan git, oradan git. Vurduk. Ama maalesef daha on bir. Dikkatli olun. Çok dikkatli olun. Dikkat verici bir oyun bu. Çünkü çok zor bir oyun. Aa, yine Amy bizimle oynuyormuş. Hala Amy oynuyor bizimle. Geldi.
Selam.
Oo, ışık saçıyor.
Hadi ya yansana.
Hmm, yanmadı.
Abi.
<laughs> Arkadaşlar Muhammed Ali'yi duydunuz mu?
Ya abi çarpsana.
Yok, öyle yok. Sen beni çarptırmaya çalışıyorsun.
<laughs> Ay ya tatlıda yapmazsın ya.
Ay, şöyle.
Tatlıda yapmazsın.
Ay korkuyorum şu Amy diyeceğim. Kayşan. Ne kadar ne biçim isimleri var. Benim ismim Ela. Ama bu benim normalde Antonilla altmış dört yazacaktım ama Antonilla yazmak zorunda kaldım.
İşte oraya, or, oraya başlayamazsın. Oraya başlayamazsın.
Ay arkadaşlar çok dikkatli olun.
Oraya yapmazsın.
Bazıları çok kurnazlar. Böyle sizi alıyorlar kafana sıkıştırıyorlar. Oo, kendimden hiç beklemiyordum böyle bir şey olacağını. Şu onuncu sırayı görüyor musunuz?
Abi.
on tane sıra var. Ben daha oraya bile girmedim.
Abi bu şu deyip abla.
Daha on sırayı bile gel giremedik.
Ne var anne?
Hemen devam edelim. Ya bari onuncu sıraya geçelim.
Ne var abla? Ay, ne var anne?
Evet arkadaşlar hemen devam ediyoruz.
Doydum anne. Doydum anne.
Snake nokta i o'dan devam ediyoruz. Evet arkadaşlar Muhammed Ali de gidecek zaten şimdi.
Acımadım anne.
Değil mi ablacığım? Hadi sen de git. E, bisküvi yemeye geldik.
Hayır ya ben gitmeyeceğim. Ben ben de tatil gelmedim.
Onun da yemek saati geldi. Daha çok küçük olduğumuz için kendimize kafes yapamıyoruz ve bu çok normal. Daha birçok e, yılan yememiz lazım. Cümleye bak, yılan yememiz lazım. Ay şöyle şu şeyi çok seviyorum. Böyle şey yapıyorlar ya böyle. Göstereceğim şimdi. Şöyle yapıyorlar ya.
Küçücük yılanı öyle yapar.
İnşallah ölmeyiz. Allah'ım lütfen. Ya daha bir onuncu sıraya bile girememişiz ya. Ne yapacağız? Vallahi bilmiyorum hiç. Yılan yemedim. Heh yedim de bir tane tek yedim. Hatırlıyor musunuz? E, kuyruklu muyruklu yılan vardı. Aha onuncu sıraya şükür olsun ki girdim. İsme bak, Hetami. Bir dakika. Hep hızlıca yiyoruz. Ay ben kaçayım, bunlar beni öldürürler, yaşatmazlar. Acaba Nise'yi mi öldürmüştük? İki tane, üç tane mi ne e, e, şeyi yedim işte. Yılan yedik. Hemen devam edelim. yüz doksan dokuz olduk. O yedinci sıradayız. O Amy, o Amy oyundan çıktı biliyordunuz. Amy mor yılan çıktı oyundan. Amy zaten Amy'yi sevmiyordum. Defol git Amy. Evet Amy'sin, geber Amy.
Oha bir büyük olsana Nisa.
Evet işte büyük büyük olmamız için. Ay kendi dilimizi tekrar geri yedik ya.
Baksana küçücük küçücük.
Hı hı. Bak iki yüz üç, bu beş tane daha yerse, önceden öyleydi. beş tane daha yerse bana yetişir. Ay dört oldu, daha da çoğalıyor.
Evet arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim.
Yani ben ben e, hesaplama yapıyorum. Hesaplamanın amacı ne?
Sizler videoyu beğenin, kanallarımıza abone olursanız bildirimleri açarsanız hoşçakalın ve bay bay.
Evet arkadaşlar Muhammed Ali'yi duydunuz. O şu an kendi videosunu o şu an kendi videosununkini yapıyor. Biz biraz sessiz olalım.
Mesela şimdi video en baştan başlayalım.
Evet arkadaşlar hemen devam edelim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ablam yok, ben de
Evet arkadaşlar büyük bir hızla devam ediyoruz. Biraz sesim çıksın. Ay benim haberim yok. Bunlar beni sekizinci sıraya fırlatmışlar.
Pislikler. Pisliksiniz ya. Ay. <laughs> Ay ben şans almak istiyorum. Evet, e, diriltip şans alacağım. Şöyle videoyu kapatalım. Arkadaşlar şöyle kapatacağım. Ya şu videoyu kapatmak yine ne çok şey çıktı ya. Şu şunu kapatın bir.
Abla ya.
Play Store'a da girdik arkadaşlar. Oyunun içine resmen tükürdü ya.
Abla. Yandım mı sen?
O kadar pis. Ben şu videoyu bir durdurayım.
Yandım mı? Ben bu videoyu Bir dakika.
Yalnız şu oyun da güzelmiş arkadaşlar. Arkadaşlar inanır mısınız elli saniye sürdü.
Bir dakika. Abiler, ablalar, lütfen videomu beğenir misiniz? Çok yemek verdim de iyi şeyler.
Evet arkadaşlar sesi duydunuz. Vuralım. Ne olacak şimdi?
Bir dakika.
Ay keşke basmaz olaydım ya.
Bir dakika arkadaşlar. Video burada durduruyorum.
Böyle insanları kandırıyorlar işte arkadaşlar.
on beş like gelirse bu video devamı geliyor.
Siz benim gibi böyle e, saf olmayın, kanmayın.
Evet. Bir dakika.
Pislikler insanları kandırıyorlar böyle reklamlardan nefret ediyorum.
Abiler, ablalar, lütfen videomu beğenir misiniz?
Arkadaşlar kardeşim şu an saçmalıyor.
Yemek verdim de iyi şeyler.
Siz onun kusuruna bakmayın. O şu an saçmalıyor.
Ay yanlışsın sen. Ay yanlışsın sen. Kırmızı şeyleri çıkarsana bir.
Aa bakalım kafes yapabiliyor muyuz? Hayır maalesef hala kafes olmuyor.
Boşluğu sarsana bir.
Şu aslanı gördünüz mü? Şuradaki işte.
Neyse ona çarp, sana çarp, sana. Ona çarp, Nisa.
Evet arkadaşlar. O o o ye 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 ye. Ay ay az daha sana geliyordum. Ay ay hayır hayır hayır. Allah'ım ne olur lütfen ölmeyeyim lütfen ya Rabbim.
Ay sıra bana geldi.
Aa, dur devam edebiliyor muyuz?
Sıra bana.
Aa devam edebiliyormuşuz. Hemen devam edelim.
Ay sıra bana geldi.
Tamam sana vereceğim. Arkadaşlar sizin için video. Evet arkadaşlar son beş saniyemizde sizinle geçirmek istedim. O yüzden açtım videoyu tekrar. Bekliyoruz. Ay Allah'ım lütfen şey olmasın. Şansımızı aldık. Oh. Ay bak bu sefer işte biz kendimiz öldük. Aa.
Hadi sıra bana geldi.
Tamamdır. Sana geldi. Arkadaşlar bir daha diriltiyoruz. Şöyle videoyu Evet arkadaşlar videoyu açtık.
Sıra bana geldi.
Şimdi arkadaşlar maalesef oyunu kaybettik. Bu videonun da sonuna gelelim. Şu videoyu şey hatta şeyde bitirelim, oyunda bitirelim. Heh, arkadaşlar ooo tam videoyu bitiriyordum. Oyun devam ediyordu. Oo arkadaşlar ben bu vallahi şansı bırakmam.
Ya sıra bana gelmişti.
Siz de haksızlığa uğradınız.
Bana ne ya?
Kusura bakmayın.
Haksızlık ya, ben oynamıyorum.
Arkadaşlar size de şeyi uğrattım. Kusura bakmayın. Ee, vallahi bilmiyordum. Oyunda, oyunda şey yapayım dedim. Oyundan çıkış yapayım.
Ve çıkış da yapıyordum. Üzüldüm gerçi biraz böyle. Şey, oyun oynayamayacağım diye ama valla oyun tekrar geri geldi. Durun durun, ben sizi bir kafesime sokayım da. Çok zor oluyor kafese sokmak. Yani kafese sokmak, sokmak için şey olun, bayağı şey oynamanız lazım. Profesyonel bir oyuna bakış açınız olması lazım.
Ya niye?
Senden de alacağım tahtı, merak etme. Muhammed çek elini Muhammed. Arkadaşlar Muhammed Ali'ye lütfen biraz kısın.
Barak, Barak Nisa, Barak.
Tamam arkadaşlar, hemen bitecek zaten. Bana değen geberir diyelim. Yani öyle bir oyuna bakış açımız olsun. Oo, çok kurnazız. Ay üçüncü sıradayız. Allah'ım lütfen yanmayayım. Allah'ım lütfen, Allah'ım lütfen. Ay yanmak istemiyorum. Ah. Ay. Oha, ne yaptın lan sen? Yuh. Hayır hayır hayır, hayır. Ölmeyeceğiz, ölmeyeceğiz. Arkadaşlar ölmeyeceğiz. Yorumlara ölmeyeceksin abi, e, ölmeyeceksin abla yazmayı unutmayın. Destek verin. dokuz yüz otuz iki olduk. Ben bu oyunu bırakmam arkadaşlar. Zaten bu oyunda normalde de çok iyiyim ama bu kardeşim Muhammed Ali beni bir dakika rahat bırakmadığı için, yine beni rahat bırakmadığı için tamam, videoyu keselim, sana vereceğim.
Aa, sıra bana geldi.
Arkadaşlar evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Gördüğünüz gibi bugün sizlerle e, birlikte binlik e, bin olacaktık. dokuz yüz otuz beş olmuşuz. Yani tam çıkış yaparken maalesef yandık. Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. E, bin T L olamadık ama bu videonun devamlı gelmesini istiyorsanız bu videonun altına yirmi beş like, yirmi beş like derken yani bu videoyu büyütebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay. Bay bay arkadaşlar.